Merhaba. Siyasetin yeni gündemi iktidar muhalefet ilişkilerindeki gerilimin tırnak içinde yumuşama işaretleri vermeye başlaması. Son gelişmeler malum. C H P Genel Başkanı'nın Amerika'da tam da New York Belediye Başkanı ile ilgili rüşvet iddialarının patlak verdiği gün o iddialara karşı yaptığı savunmalar, peşinden meclis açılışında daha evvel hiç ayağa kalkmadıkları Cumhurbaşkanı'nın gelişiyle birlikte bir kısmının ayağa kalkması ve Özgür Özel'in bu noktada milletvekillerine bir telkinde, tavsiyede veya talimatta bulunduğunun ortaya çıkmış olması. Ve gene ilginç gelişmelerden biri de Devlet Bahçeli'nin muhalefete karşı sergilediği tutum. DEM Parti yöneticileriyle, milletvekilleriyle tokalaşması, düne kadar terörist dediği, P K K'lı dediği, kapatılsın dediği partinin mensuplarıyla, yöneticileriyle tokalaşması ve gerekçesini içeride barışı sağlamamız lazım diyerek ifade etmesi, Özgür Özel'e sabahleyin çürük deyip akşam meclis açılışı resepsiyonunda her ne kadar öyle dediysem de siyaseten dedim, üzülme diyerek tırnak içinde teselli etmesi ve yine Davutoğlu'na daha evvel Serok Ahmet vesaire gibi ağza alınmayacak şeyler söylediği Davutoğlu'na Filistin konusundaki birikiminize Türkiye'nin ihtiyacı var gibi iltifatlarda bulunması. Şimdi bu değişimler neyi ifade ediyor? Hakikaten samimi bir yaklaşmayı ve siyasetteki gergin ortamı yumuşatmayı mı hedefliyor? Yoksa arkasında başka saikler, başka sebepler mi var? Esasen biraz daha geriye gidecek olursak, otuz bir Mart'taki yenilgisinden sonra iktidar blokunun böyle bir yumuşatma, normalleşme gündemini ortaya attığını bizzat Erdoğan'ın hatırlıyoruz. Ve milletin vermiş olduğu mesaj çok net bir mesajdı ve bunun üzerine daha evvel çok ağır suçlamalarda bulundukları muhalefetle bu anlamda bir yeni ilişki formatını geliştirme gibi bir taktiğe yöneldikleri görülüyor.
Daha sonra işte C H P Genel Başkanı'nın randevu isteyip Erdoğan'ı ziyaret etmesi, iadeyi ziyaret vesaire. Şimdi bunlar yumuşama, normalleşme falan gibi söylemlerle e, yorumlanmaya çalışıldı. Ve gelinen aşamada bu işaretlerin artması için yapılan yorum şu. Efendim işte dış tehditler artıyor. Yine Erdoğan'ın daha evvel biz gerekirse İsrail'e gireriz dedikten iki ay sonra İsrail'in Lübnan'dan sonraki hedefi vatan topraklarımız şeklinde bir noktaya gelmiş olması ve bunun da dış tehdit bağlamında gündeme getirilip bununla bağlantılı olarak iç cephenin sağlamlaştırılması, muhkemleşmesi gibi bir hedefle açıklanmaya çalışılıyor. Şimdi bütün bunları ifade ettikten sonra şunu da ekleyelim. Konuyla ilgili yorumlarda Nutuk'ta da, Mustafa Kemal'in Nutuk'unda da iç cephenin tahkimi, sağlamlaştırılması gibi bir ifade geçtiği hatırlatılarak bu iktidar blokundaki son tavır değişikliğinin referansı olarak o gösteriliyor. Ve buradan şöyle bir noktaya varabiliriz. Tek adam rejimine geçiş nasıl e, birinci reis ve ikinci reis de partiliydi vesaire gibi söylemlerle o dönem referans gösterilerek gerçekleştirildiyse, gelinen aşamada bu düzeni sürdürme e, hedefi de yine Nutuk referansıyla ve orada örnek gösterilen bir söylemle hayata geçirilmeye çalışılıyor. Şimdi elbette ki siyasetin normalleşmesi, gerginlikten uzaklaşması, partiler arasındaki ilişkilerin medeni ve demokratik karşılıklı saygı çerçevesinde yürümesi arzu edilen bir şey. Ama böyle yapıyorum derken tek adam rejimine olan itirazları askıya almak, yumuşatmak, onun hukuksuzluklarına göz yummak, antidemokratik uygulamalarına rıza göstermek, işte bu kabul edilemez. Burada özellikle muhalefeti hedef alan yeni bir tuzakla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Zaten çok etkin bir muhalefet yapıldığı söylenemez ama olduğu kadarıyla dahi bu silik muhalefetin tümüyle etkisizleştirilmesi ve tek adam rejiminin her alanda meydana getirdiği ağır enkaza muhalefetin de ortak edilmesi gözetiliyor. Anlaşılan o. Ve böyle bir durum kabul edilemez.
Muhalefet de eğer tek adam rejiminin bir tamamlayıcı parçası olursa bu taktiklerin neticesinde, o zaman siyaset yeni alternatifler arama gibi bir mecburiyet ile karşı karşıya kalır. Şimdi Özgür Özel diyor ki işte Erdoğan'a gittim, yirmi sekiz Şubat paşalarını bıraktırdım. Gerekirse aynı şekilde başkalarını da bıraktırabilirim. Şimdi bu işler böyle mi yürüyecek? Bu memlekette haksız yere içeride tutulan insanlar yok mu? Binlerce insan var, on binlerce insan var. Yani en başta işte Bahçeli'nin tokalaştığı DEM Parti'nin yöneticileri, Demirtaş'tan başlayarak seçilmiş insanlar, milletvekilleri, belediye başkanları, yerel yöneticiler, birçok insan içeride. Can Atalay hala içeride ve bunların bırakılması noktasındaki çağrılara da inatla direnmeye devam ediyor iktidar. Aynı şekilde on beş yirmi Temmuz sürecinin ürettiği hukuksuzlukların ve hukuka aykırı tutuklamaların, yargılamaların, mahkumiyetlerin A İ M kararlarına rağmen hala ısrarla sürdürülmesi neticesinde hala içeride tutulmaya devam edilen on binlerce insan var. Şimdi bunları görmeyip ve bunlara hala ısrarla göz kapamaya devam edip normalleşmeden bahsetmek ve iktidarın tuzağına düşmek olacak şey değil. Tek adam rejimiyle uzlaşılmaz. Tek adam rejiminin hukuksuz uygulamalarına boyun eğilmez, rıza gösterilmez, teslim olunmaz. İşin o tarafını göz ardı edip böyle göstermelik bir takım sözüm ona jestlerle muhalefetin tümüyle silikleştirilmesi ve etkisizleştirilmesi yeni alternatif arayışlarını da kaçınılmaz bir şekilde gündeme getirir. Kamuoyu araştırmacısı Mehmet Ali Kulat'ın bir mesajı var bugünlerde paylaştığı. Dedi ki anketler şunu gösteriyor. İktidara çok büyük bir tepki var ama muhalefete de güven yok. İşte bunların neticesinde muhalefete güven yok. Onun için böyle bir kararsızlık içerisinde ve iktidara da öfkeli olan, muhalefete de güvenmeyen kitlenin gittikçe büyüdüğü bir toplumsal ortamda siyasetçilerin, özellikle muhalefettekilerin bu tabloyu çok iyi okumaları ve ona göre iktidarın tuzaklarına düşmeden demokrasiyi, hukuku, adaleti savunmaya, herkes için savunmaya yönelik bir siyaset izlemeleri gerekir. Aksi halde siyasetten umut kesenler çoğalır ve bunun da meydana getireceği toplumsal sancıları gittikçe büyüyen bir boyutta görmeye devam ederiz. Dolayısıyla muhalefetin bu noktadaki tavrını çok iyi gözden geçirmesi, oyuna gelmemesi ve tuzağa düşmemesi gerektiğini bir defa daha hatırlatmış olalım.